İstanbul Gazi Osman Paşa'da yedi yaşında bir kız öğrenci teneffüste merdivenden inerken aniden fenalaşıp yere yığıldı. Hastaneye kaldırılan küçük kız ne yazık ki hayatını kaybetti. Aile kızlarının ölümüyle büyük şok yaşarken talihsiz öğrencinin kesin ölüm nedeni adli tıp raporuyla netleşecek.
Kimse ne olduğunu anlamadı. Merdivenlerden inerken bir anda fenalaştı. yedi yaşındaki çocuk okulda hayatını kaybetti.
İhmal var, şeyim var, onu ben bilmiyorum.
Acı olay İstanbul Gazi Osman Paşa'daki bir ilkokulda yaşandı. Birinci sınıf öğrencisi Elvin Ak öğle saatinde teneffüse çıkmıştı. Merdivenlerden inerken bir anda fenalaştı. Merdiven boşluğuna oturan küçük kız daha sonra yere yığıldı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri geldi. Hastaneye kaldırılan Elvin tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Olayı duyan Elvin'in ailesi hayatlarının en acı gününü yaşadı. Gazi Osman Paşa Merkez Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Kızının tabutunun başından ayrılmayan baba Mehmet Ak taziyeleri kabul etti. Peki küçük kız neden ve nasıl hayatını kaybetti? Talihsiz çocuğun yere yığıldığı bölgede kameranın olmamasına aile tepki gösterdi.
Tek istediğim şey şu, o kör noktayı kamera görmüyor, o kör noktayı da kamera görsün.
Elvin'in ise bilinen bir hastalığı olmadığı öğrenildi. Adli Tıp Kurumu tarafından yapılan ilk incelemede Elvin'in merdivenden düştükten sonra kalbi durduğu belirlendi. Kesin ölüm nedeni ise detaylı incelemenin ardından belli olacak.
Gerekli biz incelemede müfettişlerimiz yapacak. Başımız sağ olsun.
Elvin'in cenazesi törenin ardından defnedilmek üzere memleketi Mardin'e gönderilirken İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından olayla ilgili müfettiş görevlendirilerek soruşturma başlatıldı.